Evet arkadaşlar, ben şöyle yeni bir arabalar aldım. Şöyle Hot Wheels bir tane. Bunun modelinin çıkmasını bir arkadaşımız yorumlarda istemiş galiba. Pek öyle anladım ben sanki. Ama güzel bir Hot Wheels arabam var bugün de. Bunu ben bayağı bir sevmiştim. Benim favorim. Bir tane daha G T A beşte taksi rol, taksi, taksi olan bir tane arabamız var. Bu da neymiş? Bu da Hyundai'ymiş arkadaşlar. Şimdi bu da şimdi taksilikte olduğu için G T A beşte yani kullanışlı bir araba. Ve baksanıza ne kadar rahat gidiyor. Yani bayağı bir rahat gidiyor. Yani bu da kullanışlı bir araba. Benim lafım yok. Bu da bir tane bu da bir tane Ford G T'miz var. Çok güzel ve ailecek bir araba. Hiç yere değmiyor. Yani yere değmediği için güzel bir araba. Şöyle beş dakikada bakarsın gidersin yani. Yani arkadaşlar diyeceğim. Hot Wheels kutusundan bayağı bir güzel arabalar çıktı. Şöyle bir Hyundai'miz var. Hyundai vallahi ben bayağı bir sevmiştim. Ama şu teker desenlerini bayağı bir, birazcık sevmedim ve şu şeyin de, şuradaki deliklerinde yokmuş. Bunun favorisini yani ben sevmedim. Şöyle bir örümcek arabamız var. Örümcek araba zaten e, şuraları birazcık saçma geldi bana. Çünkü yere direkt sürtüyor şimdi. Baksanıza şuna. Ellerim hemen acıyor. Yani pek kullanışlı değil yani. Ben bunu pek sevmemiştim. Ve en güzeli benim benim favorim. Bu benim ikinci favorim. Bayağı bir sevdiğim Jeep. Şöyle bir tane arkasına yük alabilirsin. Bunu şimdi bir tane de kırmızısını göstereceğim ama bunun arkası bana nasıl boş değilmiş. Böyle camla dolu. Da, daha kullanışlı ve şöyle tümsekli bir araba. Tümsek. Yani ben bunu da sevmiştim. Bir tane polis arabam var. Bunu ben bunu zaten bayağı bir sevmiştim ama benim favorim değil. Şu öndeki bana, bana tam bir şey gibi gelmişti. Koruyucusu gibi gelmiştim ve bu Hot Wheels videolarında ben devamı getirmeyeyim bilmiyorum. Yani bu şu an güzel bir olurdu. Ama ben yine de tutturdum yine de. Şöyle de bir tane küçük bir arabam var. Bunu pek sevmedim ama. Yani güzel değil. Ama ben biliyorsunuzdur. E, eski zamanlarda kullanılan bir araba ama Hot Wheels yerine bile geçmiş. Yani güzel bir araba. Ve şurada bir tane size daha demin bahsettiğim arabamız.
Şöyle bir Ford. Arkasına bir şey doldurabiliriz. Ve araba da tam yüksekte bir yer. Yüksek. Yani tam güzel dağlık falan. Bayağı iyi. Ben bunu sevmiştim zaten. Arabaları ben şimdi de böyle göstereceğim. Ve en, en çok sevdiğim arabaları da en öne koyacağım. İşte bütün arabaların kıymeti burada. Servet yatıyor burada. Servet. Beğendiyseniz gidip alabilirsiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Beğenmeyi unutmayın.